Kankam adam geldi aşağıda bizi bekliyor, içimizden geçecek şimdi.
Aa,
Adam diyor gelin de sizin güzel.
hadi ölelim.
Ben inmiyorum. Ben çatıdan inmiyorum.
Aa,
Adamlar altta dolanıyor. Pink atıyor.
Excellent work.
ben
Bak bir kişi ya şurada şurada çabuk gelin çabuk.
Marked a location.
Çabuk gitti. Aman iniyorum be. Bir kişi yanımda. Ağzına sıçtım piçi. Yok.
gelmeye korkuyorum valla.
Ben de kaçıyorum. Ay kaç kaç kaç.
Elif şey buldun mu?
He buldum. Bir tane. Burada.
Bir tane gitti lobiye.
Kaç kaç buradan çık valla. Burada ölürüz biz.
Yo yo kaçmayın lan, aşını temizleriz burayı, bekle.
Eso gel burada bekleyelim biz bence. Gel yat şuraya. Buradan izleyelim bunları.
Gel taşın arkasına, niye orada oturuyorsun sen, uzanıyorsun?
Bunları izleyeceğim. Aha birisi ya bu tarafta içeri girdi.
Televizyon izliyor.
Biz size söyleyelim. Eyvah eyvah.
Gelin burası bitti kızlar.
Değil mi? Hadi gel kız saklandığımız yere çıkalım.
<laughs>
Ay beni bir yapması bari.
Arkanızdan adam geliyor, sakın koşmayın. Bot geliyor. Bot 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 o bot bot, korkma bot bot.
Aa!
Gir sen içeriye.
Dur ben onu. Nerede?
Öldürdüm bile, gel gel sen lootlarını yap, gel lootunu yap gel.
Gösterin.
Daha gidecek de öldürecek de vuracak da bilmem.
Ya niye vuramıyorum bir botu? <laughs> Nerede adamlar nerede?
Adamlar mı?
Hiç şey yok burada.
Sizi gördüler, korktular, kaçtılar ya.
Ha.
<laughs>
Eso ne diyor kız bu?
Dalga geçiyor bizimle, ne diyecek?
Yo.
Adamlar kaçmış. Ya
Çanta bulun bana çabuk. Sanki emir veriyorum ben de.
vallahi. Sana bunu bakayım.
Adamlar var ya, Elif'i görü görmez kaçtı gittiler ya.
Ha.
Sen neymiş?
Ay canlarım benim.
Sen neymişsin böyle ya? Pro oyuncu musun sen?
Ay.
Çanta bula bana konuşuyorsun o bire.
Gel burada çanta var.
Nerede?
Gel burada. Bak aç loot'u, içinde çanta var. Aa kar tanesiymiş. Ben sen sandım.
Hadi gidelim şuradan. Ben sevmiyorum ben burayı.
Dur bir.
Ya hiç çıkasım yok ben.
Ben bir sürü şey görmüştüm.
Ben çıkmayacağım ya.
<laughs>
Ben buradan çıkmak istemiyorum.
O zaman sen,
Kırmızı alan gidene kadar burada yatacağım ben.
sen misin bot?
I got supplies.
Ben vallahi kırmızı alan gidene kadar buradan çıkmıyorum.
Bir sürü görmüştüm ya. Nerede?
Bombayı kafama yemek istemiyorum.
Elif gel D P burada.
Allah'ına.
Valla.
Marked a location.
Hı?
İşaretli.
Nereye?
Aa.
Oo ben abi ben çıkamam. Ben korkuyorum. Korkak ötleyen tavuğuyum
Nerede?
Kız nerede?
ben.
D P nerede kız?
La ana.
Kız Esat D P nerede?
Ben sana dedim abi.
İşaretledim ama.
Teşekkürler.
Hı, işaret,
Rica ederim. Ne demek efendim?
işaretledim.
Excellent work.
Nereye işaretledim ben bilmiyorum.
Kırmızı alan geldiğinde kaçın. Topuk yapın. Nereye gidelim? Biri birimin kuş konmuştur. Pencereme konmuştur.
Hadi gidelim.
Cik cik cik. Biri birimin kuş konmuştur.
Watch out.
Pencereme konmuştur. Gelin buradan gidelim, gelin. Gelin.
Drop var burada. Drop bir numara gidiyor drop'a yakın.
Düşman görüldü.
Oo, birisinde maskara var. Maskara seti var.
Maskara mı?
Görmüyor musun? Adam M dört yüz on altı ile öldürdüğünde sağ tarafta mor bir şey çıkıyor. Bak bu buz diyarı, görüyor musun? Bu silahın adı buz diyarı. Oyunda kesin hile var yine.
Ya biz de ölüyoruz. Her önümüze gelene hile diyoruz. Oynamayı bilmiyoruz, hile diyoruz. Kim bana nereden sıktı?
Tamam.
Artık sıkma.
Artık kalmıyormuş. Ay yıldız hepsini aldı.
I got supplies.
Apo sen niye bana vuruyorsun?
Hadi gidelim.
Ne?
Marked a location.
Bırakın da biz alalım bir botla ya. Çok fenisiniz ha.
Sağlı gel, sağlı sağlı.
Ben de bu seni.
Biri biri bir. Dur. Derin bulmuş. Nerede bunlar ya? Oğlum birisinde maskara, birisinde buz diyarı. Bunlar adamlar yargı dağıtıyor lan. Bizi öldürecekler galiba bunlar da. Gene video çıkaramadık.
İnşallah başta sen ölürsün.
Gene video çıkartamayacağız.
Buralara gelmişler ha.
Benle gelsenize şu ön tarafa gidelim. Drop'a doğru adamlar oraya gelecektir kesin. Evet evet, sağ tarafta adamlar var.
Hadi gidelim.
Gel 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 gel, adamlar var. İleride ileride ileride.
Eso gel buraya.
Sağdan doğru geliyorlar.
Korkma.
Boost'unuzu full tutun.
Eso.
Hı.
Gel. Gel.
Geliyor.
Gel. Gel. Eso bunlar önden gitsin. Hepsi arkadan.
Aynen.
Nerede lan bunlar?
Hı. Ne bileyim ben. Eso çok ortada durma.
Şuraya bakayım ben bir.
Bak şurada.
M iki yüz kırk dokuz aldım. Hepsinin içinden geçeceğim.
Oy. Yani adamlar nerede?
Adamları göremiyorum şu an.
Ha burada.
Tanesi sıkıyor zaten.
Tamam botmuş.
Yerini değiştir Eso. Yerini değiştir.
Bak burada üç level çanta var.
Düşman görüldü.
Ha üç level atmıyor.
Malzemeler bende.
Adamlar karşıda, sıkın. Adamlar
Eyvah araç geliyor. Eso kız. Kız ben de nerede olduğumu biliyor mu sanki?
Sen niye oraya gittin ki?
Ne bileyim ben.
Adamları kaçırdık ya.
Gel buraya.
Araçtan kaçanın onlar mıydı?
Hı hı. Yo yo kaçmamışlar, adamlar burada burada.
Şey,
Nerede?
nerede lan? Korkutma beni.
Gel gel buraya gel.
İşaret çakın.
Araba burada.
Tamam oraya girdiler işte adamlar.
Düşman görüldü.
Aynen işaret edin ya.
Tamam takım bitti. Sakin olun. Hepsini harcadım. Oğlum bu M iki yüz kırk dokuz var ya, üf, yanıyor.
Vallahi.
Peki ya sen benim kaskımdan ne istedin?
Kim sıkıyor lan?
Bilmiyorum.
Hadi alana gidelim zaten kalmış üç kişi. Bak sen bunu video yapabilirsin. Alıyor musun?
Tabii alıyorum.
Hı.
Sakin, sakin ol. Ee, Esra sakin. Aha.
Nerede?
Watch out!
Aferin sana.
Eyvah arkadaş da beni aldı. Çabuk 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 çabuk.
Nerede?
Şurada şurada çabuk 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 şu tarafta iki kişi ikisi biri sağda biri solda çabuk arkadaşını kaldırıyor.
Marked a location.
Çabuk bak birisi de şurada.
Marked a location.
Aha bak solundan gelecek üç numara solundan gelecek. Benim vurduğum geldi. Bak solundan gelecek.
Hem oh be.
Oho. Cici.
Ben bu dokuz kişi öldürmüş ya.
Saklandığım yerden çıkabilir miyim?